Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, on üç Temmuz Oğlak Burcu Dolunayı sizin altıncı evinizde gerçekleşecek. Etki alacağınız konular, günlük rutin işleriniz, hayatınızı organize etme şekliniz, yanınızda çalışanlar, çalışma arkadaşlarınız, evli, evcil hayvanlarınız ve kronik rahatsızlıklarınız üzerinde olacak. Bu dönemde enerji düşüklüğü yaşamanız muhtemel. Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmenizde fayda var. Çok fazla yoğun bir tempo içerisinde günlük hayatınızı geçirirken susmayan zihniniz ile kendinize ne yaptığınızı sorgulayabilirsiniz veya ne yaptığınızı sorgulatacak olaylar yaşamanıza sebebiyet verebilir. Beden ve ruh sağlığınıza özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sindirim sistemi, bağırsak, ciğerler ve böbrekle ilgili kronik bir rahatsızlığınız var ise rutin kontrollerinizi yaptırmanızı tavsiye ederim. Günlük hayatınıza bir düzen getirmeniz gereken bir dönemdesiniz. Hayat akışınızda hep benim dediğim gibi olsun bakış açısı ile ilerlerseniz veya her şeyi kontrol etme dürtünüzle hareket ederseniz evren size bir dakika burada ben de varım diyecek. Yurt dışı konuları, hukuksal konular ve dış ticaretle uğraşanlar var ise ticaret konularında beklediğiniz haberleri alamayabilirsiniz. Yine yurt dışına çıkacak olan aslanlara bu dönemde seyahatlerinde sağlıklarına dikkat etmelerini tavsiye edebilirim. Sosyal çevrenizdeki insanların gerçek yüzleriyle karşılaşabileceğiniz bir dolunay enerjisi mevcut. Yine iş hayatınızdaki otoriter figürleriyle iletişimde gerginlikler ve size vaat edilenlerin yerine getirilmemesi sonucu kendinizi kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Kendi dönüşümünüz için nasıl bir adım atacağınızı bilememe ve sis bulutları ardında önünüzü görememenizi sağlayabilir. Bu dolunay enerjisini olumlu yönde kullanmak için uzun zamandır düşünüp aksiyon alamadığınız konularda kendi mutluluğunuz için adım atabilirsiniz. Neptün Güneş üçgen açısı bu dönemde sizi destekleyecektir. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar için kişisel gelişim alanında ne önerirsin sevgili ablacığım?
Şunu öneriyorum, özellikle ikili ilişkilerde sorun yaşıyorlarsa iş çevresinde mesela iş yerindeki otoriter figürlerle ilgili dönüp çocukluğa baksınlar ve orada ben ilk bu zorlanmayı, bu zorluğu ilk kez çocuklukta ne zaman yaşamadım? Diyelim ki iş yerinde onu takdir etmeyen bir patronu var. Beni ilk çocukluğumda ilk tak- kim takdir etmedi, kim beni eleştirdi, kim beni reddetti, kim zorluklar çıkardı? Burada da yine o ilk onu zorluklar çıkartan kişiyi temizlediklerinde, bunun farkına vardıklarında, öğretmeni olabilir, annesi, babası, kardeşi, abisi olabilir. Onlarla yüzleşip onların farkına vardığında şu anki iş çevresiyle daha huzurlu ilişkiler yaşayacaklarına inanıyorum. Şimdi o zaman sevgili aslan ve yükselen aslanlar için his yüklemeleri gelsin. Evet diyenleri yükleyelim. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.
Yönünüz her daim gökyüzündeki yıldızlar olsun. Sonsuz sevgimle.
Şimdi her cümle sonrası evet deyin. Enerjik ve canlıyım. Vücudum tamamen sağlıklı. Yaşam sevinciyle doluyum. Güçlü bir bağışıklık sistemim var. Çılgınlar gibi çalışmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Dinlenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zihnimi nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sağlığıma özen göstermenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bedenimi yok saymadan yaşamayı biliyorum. Sağlığım günden güne daha iyiye gidiyor. Tamamen sağlıklı olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her şeyi kontrol etmeye çalışmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Akışta olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her şeyin zaten yolunda olduğunu biliyorum. Esnek olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Güvenilir insanlarla çevrili olduğumu biliyorum. İyi kararlar almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Geleceğe umutla bakmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kolaylıkla ve keyifle dönüşmeye izinliyim. Acı çekmeden öğrenmeye izinliyim. Gelecek için planlar yapmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Planlarımı hayata geçirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayallerimin gerçeğe dönüşmesine izinliyim. Şimdi tüm bu hisler en iyi, en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.